O şey bir süre sonra kurur, o sıvı. Siz nefes aldığınızda virüs hareket edemez, o canlı değildir. Nefes aldığınızda o virüs çekersiniz içinize. O yüzden etkili değildir sağlıklı insanın takması. Onun dışında el yıkama kurallarına ve o sosyal mesafeye uydukları sürece bir sorun çıkmaz.
Hocam bu çok önemli. Bunun altını çizmemiz lazım. Maske güvenilir değil.
Değil. Sağlıklı kişinin takması güvenilir değil.
Güvenilir değil.
Medyada son derece tuhaf bir şekilde örgütlenmeler var. Maske karşıtları. Bunlar genel anlamda bilim karşıtları. İşte yeri geliyor aşı karşıtı oluyorlar. Yeri geliyor işte bilimsel bir gelişmeye karşı bir grup kuruyorlar. Yeri şimdi de maskeye karşı organize olmuş durumdalar ve bütün insanları maske kullanmama yönünde kışkırtıyorlar. Sahte doktor hesapları açıyorlar, oradan işte maskenin zararlarını anlatıyorlar.